Yedinci sorumuzda yargılardan hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Birinci cümlede belirtili isim tamlaması vardır. Elmasın sertliği, bakın tamlayan, tamlanan ikisi de isim. E, tamlayan da ek almış, demek ki doğru. İkinci cümlede sıfat kullanılmıştır. İçine ışıktan başkası girmez. Var mı burada sıfat? Girmez fiil. E, başkası belgisiz zamir. Işıktan isim, içine bu da isim ama burada sıfat yok. Demek ki cevabımız Bursa. Üçüncü cümlede fiilimsi kullanılmıştır. Yansıttığı, aldığından, ikisi de nedir? Adlaşmış sıfat fiildir. Yani bu da doğru. Dördüncü cümlede belgisiz zamir vardır. Her şeyi kesebildiği halde hiçbir şey, şey en sevdiğimiz kelime belgisiz zamir. Bu da doğru. Beşinci cümlede ilgeç yani edat kullanılmıştır diyor. Bakalım. Bir elmas ancak bir başka elmas tarafından kesilebilir. Buradaki ancak hangi anlamda kullanılmış? Sadece anlamında ne demiştik? Sadece kelimesinin kendisi ve o anlama gelen her şey edattır demiştik. Bu yüzden cevabımız Bursa. Sorumuz varsa nereye? Yoruma.